Merhaba arkadaşlar, madde ve elektrik konumuzda pil potansiyeline etki eden faktörlerle devam ediyoruz. Arkadaşlar piller denge tepkimesi olduğu için dengede öğrenmiştik. Dengeyi sağa kaydıranlar yani ürüne kaydıranlar arttırıyordu. Girene kaydıranlar ise değerleri ne yapıyordu? Azaltıyordu. Aynı bunun gibi düşüneceğiz şimdi. Diyeceğiz ki pil tepkimesi denge olayı olduğu için sağa kaydıran faktörler potansiyel yani gerilimi arttırmasına, sola kaydıranlar ise potansiyelin azalmasına sebep olur diyeceğiz. Ve bununla birincisi derişimle başlıyoruz. Derişimin etkisine bakarken burada tepkimeyi size hazır vermiş. Tabi bu tarz sorularda önce anot ve katotu biz bulacağız. Sonra anot veya katottaki çözeltinin derişimi ile ilgili sorulara öyle geçiş yapacağız. Şimdi demişiz ki birincisinde katot çözeltisinin derişimi arttırılırsa, burada katot çözeltisi giren tarafta, girenlerin derişimi arttırılırsa pil kendini dengeleyebilmek için her zaman az olan tarafa kayacak. Yani ne tarafa kayması lazım bu durumda? Sağa kayması lazım. E sağa yani ürünlere kayıyorsa o zaman ürünlere kaydığı için pil gerilimi ne yapacak arkadaşlar? Artar diyeceğiz. Peki anot çözeltisi ne tarafta burada? Solda. O zaman ürünlerde olduğu için anot çözeltisi ürünlerin derişimi arttırılırsa dengeleyebilmek için pilim nereye kayması lazım? Sola, yani girenlere kayacak. E girenlere kayarsa da pil gerilimim ne yapar diyebileceğiz? Azalır diyebileceğiz. Geldik sıcaklığın etkisine. Pil tepkimeleri kendiliğinden gerçekleştiği için bunun adı ne olacaktı arkadaşlar? Egzotermik. Peki egzotermik bir tepkimede arkadaşlar ısımız ne tarafta olacak? Ürünlerde olacak. Şu örnek üzerinden devam ettirirsem ısıyı şuraya koyduk arkadaşlar. Peki ürünlerin sıcaklığını arttırırsam ben tepkime nereye kayacaktır? Girene. E girene kayarsa pil ne yapar sıcaklık arttırıldığı zaman arkadaşlar? Pil gerilimim azalır. Peki ben ürünlerdekinin sıcaklığını azaltırsam bu durumda az olan taraf yani nereye kayacaktır? Ürüne. O zaman ürüne kayarsa da pil gerilimim ne yapar diyebileceğim? Artar diyebileceğiz. Geldik basıncın etkisine. Basıncın etkisi gaz elektrotlarda görülür ve biz genellikle arkadaşlar katı elektrot kullanıyoruz. Peki gaz elektrotlarda da maddelerin basıncı değiştiği zaman pil potansiyel değeri de ne yapacaktır? Değişecektir arkadaşlar. Nasıl değiştirdiğini sorularda karşımıza geldiği zaman göreceğiz. Geldik örneklerimize, başlayalım. Birinci örnekte ne demişiz? Elektronlar X elektrodundan Y elektroduna doğru akıyor demişiz. O zaman X elektronlar şey elektronlarımız X'ten Y'ye doğru akıyorsa o zaman X'imiz nedir arkadaşlar? Anot. Y nedir? Katot. Çünkü elektron akışı nereden nereye doğru olacaktı? Anottan katota doğru olacaktı. O zaman X'in anotsa yani birinci kap. Birinci kapta X'imizi bir Yükseltgeyelim. Alacağı değerlikte artı bir yanındakinden dolayı nitrat kökümüz eksi bir alıyor. Yükseltgenmesini gösterdik şu şekilde. Bir elektron. İkinci kap ne olacaktı? Katot olacaktı arkadaşlar. Altlarını yazalım. Şurası katot, şurası anot diye. Burada da ne yapacağız arkadaşlar? Aa, bir bakın bakalım. Şimdi buradaki X, buradaki X N O üç ama buradaki Y çözeltimden kim var? H var. Şimdi X'ten gelen elektronları Y elektrot H'a ne yapacak? İletecek. O zaman biz burada kimi alacağız arkadaşlar? Hidrojeni alacağız. Y yükseltgen, şey, indirgenmeyecek burada. O zaman H tepkimesini yazıyorum. iki tane H, iki elektron alarak H gazı buradan açığa çıkartıyoruz. Ona dikkat edin arkadaşlar. Elektrotlar ve içindeki çözeltiler farklıysa içindeki çözelti elektron olarak indirgenecektir. Elektrot sadece ona elektron taşıyor diğer taraftan gelen. O zaman bir bakalım. Birinci kaba su eklemek demiş. Şimdi biz ilavelerimizi su yerine yapacağız. O zaman geldik. Bir tane ifadem vardı ki molarite. Molarite neydi? N bölü V. Şimdi ben buraya su ilavesi yaparsam hacmimi ne yapmış oluyorum arkadaşlar? Arttırmış oluyorum. Peki hacim artarsa kim azalır arkadaşlar? Derişim azalır. Peki ürünlerin derişimi azalırsa şayet pil ne tarafa doğru kayar? Az olan tarafa doğru. Ürünün derişimini azalttım ben. O zaman az olan taraf ürünlerde olduğuna göre benim derişim azalırsa pilin ürünlere kaydığını, ürüne kayarsa da pil gerilimi ne yapacaktır? Artacaktır. Yani artanı sorduğu için biri alabiliyorum. Geldim ikiye. İkinci kap. İkinci kaba da ne ekle demiş bize? Sodyum hidroksit. Peki buradaki kim? Asit. Peki hidroksit iyonları mı gelecek? Peki gelen hidroksit iyonları hidrojenin derişimini ne yapacak arkadaşlar? Azaltacaktır. O zaman hidrojen derişimi azalırsa az olan tarafa doğru kayardı. Yani burada pilim nereye kayacak bizde? Girene. E girene kayması demek o zaman pil gerilimini azaltır anlamındadır. ikiyi alamayız. Peki geldik sıcaklık arttırmasına. Sıcaklık arttırması. Peki piller nasıl tepkimelerdi? Egzotermik tepkimelerdi. Peki ısımız ne tarafta? Şuraya yazıyorum. Ürün tarafında. Şimdi siz ürünlerin sıcaklığını arttırırsanız arkadaşlar, o zaman tepkime nereye kayacaktır? Girene. Girene kayarsa da pil gerilimim ne yapar derim? Azalır derim. Bize artanı soruyordu. Sadece bir arkadaşlar. Geldik bir diğer sorumuza. Yine üç tane tepkime vermiş. Bakalım ne tepkimeleri bunlar arkadaşlar? Yükseltgenme. Yükseltgenmede hemen aklıma kim gelecekti? Yükseltgenmesi büyük olan aktifti. Aktifler de nerede yer alacaktı? Anotta. O zaman hangisi anot bunlardan? Z N anot olduğunu gördük. Yükseltgenmesi en büyük.
Peki kaldı iki tanesi. Hemen neye bakıyorum? Z N anot, Z N elektron mu götürecek, şey, verecek arkadaşlar? Peki bu elektronları kim alıyor? Bakır elektrot. Peki bakır elektrot bu elektronları kime taşıyor? H B R'ye. H B R'de kim var yani arkadaşlar? H'larımız var. O zaman biz bakırı değil kimi alıyoruz indirgenme olarak? H'ları alacağız. Elektronlar ona taşınıyor. O zaman buradaki de kimdir arkadaşlar? Katottur deriz. Peki yazalım bu tepkimelerimizi. Bir bakalım neler olacak. Anot tepkimesi aynen gelecek. Anotumuzda kim vardı arkadaşlar? Z N. Z N katısı. Z N artı iki suda ve iki elektron. Peki katota da kim demiştik? Hidrojen demiştik. Katotta da hidrojen indirgenecek arkadaşlar. Şuraya suda diyelim. iki elektronla H iki gazına dönüşmüş olsun. Bakalım şimdi ne demişiz? Bir de demişiz ki birinci kaptaki çözeltinin pH'ı azalır demişiz. Şimdi arkadaşlar, pardon ikinci kaptaki. Baktığımız zaman ikinci kap ne kabıydı? İndirgenme kabıydı. Peki biz H'ların derişimini ne yapıyoruz burada arkadaşlar? Azaltıyoruz. H'ların derişimi azalırsa şayet H ile pH nasıl çalışırdı arkadaşlar? Ters çalışırdı. Benim H'ımın derişimi azalıyorsa o zaman pH'ımın ne yapması lazım? Artması lazım. Yani bir yanlıştır derim. iki. İkinci kaba aynı sıcaklıkta su eklenirse demiş. Şimdi geldik. Buraya su ekleyeceğiz. Peki biz buraya su eklersek hacmimizi ne yapmış oluyoruz? Arttırmış oluyoruz. Hacim artarsa derişim ne yapıyor? Azalıyor. Peki derişim azalırsa şayet girenlerin derişimi azalırsa pil girene doğru kaymaz mı? O zaman pil girene kayarsa pil gerilimim ne yapacaktır arkadaşlar? Azalır derim. O zaman bu ifadem de nedir? Yanlıştır. Geldik. İkinci kaba aynı sıcaklıkta NaOH eklenirse pil gerilimi azalır. Şimdi ikinci kabımız yine ne arkadaşlar bizim? Hidrojen derişimi olan. Peki bu sefer biz hidrojen derişimi olana ne gönderiyoruz? Hidroksit iyonları gönderiyoruz. Hidrojenin derişimini gene ne yapıyoruz arkadaşlar? Azaltıyoruz. Hidrojenin derişimi azalırsa girenlere doğru pil tepkimesi kayacağı için pil gerilimi azalır ifadesi nedir? Doğrudur. Peki bakır elektrodunun yüzeyini arttırmak pil gerilimini arttırır demiş. Hayır, yüzey elektrotların yüzeyini arttırmak pil gerilimini etki eden bir faktör değildir arkadaşlar.
Geldik bir diğer sorumuza. Z N ile H'ı vermiş bize arkadaşlar. Hangisi anottur bu durumda yükseltgenme tepkimesi olduğu için? Z N kısmımıza ne diyeceğiz? Anot diyeceğiz. O zaman hidrojene de ne diyeceğiz arkadaşlar? Katottur diyeceğiz. Şuraya yazalım katot diye. Peki o zaman tepkimelerimizi bir düzenleyelim. Z N anot olduğu için aynen kalacak arkadaşlar yükseltgenme tepkimesinde. Diğeri de katot olduğu için indirgenecek arkadaşlar. İndirgenme tepkimesi olarak yazalım bir. Sonra da bir bakalım ne sormuşuz. Peki birinci kap anot hücresidir. Evet, doğru. İkinci kaba O H ilavesi yapılırsa pil gerilimi artar demiş. Şimdi şuraya O H'ların geldiğini düşünün arkadaşlar. Hidrojenin derişimini ne yapıyorum ben? Azaltıyorum. O zaman girenlerin derişimi azalırsa pil nereye kayar? Girene kayar. Pil girene kayarsa pil gerilimim ne yapar arkadaşlar? Azalır. İkinci ifadem nedir? Yanlıştır. üç. Birinci kapta Z N iki, yani daha doğrusu çinko iki klorür çözeltisi çözülürse pil gerilimim azalır demiş. Geldim şuraya. Şimdi biz bu kaba ne gönderiyoruz? Çinkoları gönderiyoruz arkadaşlar. Çinko varken çinko geliyorsa bize o zaman çinkoların iyon derişimi ne yapıyor arkadaşlar? Artar derim. Peki çinkoların iyon derişimi artıyorsa yani ürünler artıyor mu? Ürünler artarsa pil tepkimesi nereye kayacak? Girene. Pil gerilimim ne yapar bu durumda? Azalır. O zaman bu ifadem nedir? Doğrudur. Aynı sıcaklıkta H ikinin basıncı arttırılsa pil gerilimi azalır demiş. H ikinin basıncı dediği bu taraf mı arkadaşlar? E şimdi buranın basıncı arttırılırsa arkadaşlar nereye kayacak pilim? Girene. Pil girene kayarsa pil gerilimim ne yapardı arkadaşlar? Azalır derim. O ifade de doğrudur. Geldik bir diğer sorumuza. Bu sefer bize hacimleriyle molaritelerini vermiş. Şimdi bakalım ne demiş. İkinci kaba sabit sıcaklık iki yüz mililitre saf su ilave etmek. Hangilerini yaparsan pil gerilimim sıfır olur demiş. Pil gerilimim sıfır olması demek arkadaşlar molaritelerin birbirine ne olması demekti? Eşit olması demekti. Biz molaritelerini eşitlemeye çalışacağız. Şimdi bakarsak ikinci kabın hacmi ne kadar? iki yüz mil. Peki ben bu kaba iki yüz mil daha saf su ilave ediyorum. O zaman ne yaptı toplamda? dört yüz mil yaptı. Peki ben hacmi iki yüz milden kaça çıkardım? dört yüz mile çıkardım. Peki arkadaşlar molarite ile hacim nasıl orantılıydı şu ikisi? Ters orantılıydı. Bu ikisi ters orantılıysa bu kabın molaritesi sıfır virgül iki molardı. Peki ben hacmimi iki katına çıkartırsam molaritem yarıya düşmeyecek mi?
O zaman molaritem sıfır bir olmayacak mı? O zaman baktığım zaman birinci kap da sıfır bir. Peki ben ikinci kaba iki yüz mililitre ilave ettim. İkinci kabım da artık sıfır bir. İkisi de eşit mi oldu birinci kapla ikinci kap? O zaman birinci öncülüm sıfır yaptığı için doğrudur. iki. Birinci çözeltinin yarısını almak. Arkadaşlar çözeltinin yarısını almak bir şeyi değiştirmeyecektir. Çözeltinin yarısını aldığın zaman hem hacminden yani çözünenden hem çözücüden gideceği için bu ifadem pil gerilimini sıfır yapmaz. Geldim üçüncüye. Birinci kaptan yüz mililitre su buharlaştırmak demiş. Şimdi geldim birinci kabımın verilerine. Birinci kapta başlangıçta ne kadar vardı? iki yüz mil vardı. Peki yüz milini buharlaştırmak demek, çıkartalım bir. yüz mili gitti, geriye ne kadar kaldı? yüz milim kadar kaldı. Yani hacmi ne yaptım? Yarıya indirdim. Peki molaritesi neydi arkadaşlar? sıfır birdi. Peki biz bunu yarıya indiriyorsak molarite iki katına çıkmayacak mı arkadaşlar, ters orantı olduğu için? sıfır ikiye çıkacak. E bu da sıfır iki. O zaman ne olmuş oluyor arkadaşlar? Molaritelerini eşitlediğim için pil gerilimim sıfır olur deriz. Bir de arkadaşlar son ilk ifade olarak korozyon var burada. Bir bahsedelim. Çevremizde gördüğümüz metallerin zamanla kimyasal olarak aşınmalarına biz ne diyormuşuz? Korozyon. Yani aslında ha, demirin paslanması gibi, gümüşün kararması gibi, yani oksitlenme tepkimeleridir aslında korozyon demek. Aşınıyorlar. Peki korozyon sebebiyle metalden yapılmış olan malzemelerin ömürleri bu durumda ne yapmış oluyor? Kısalmış oluyor. Korozyonu önlemek için en basit yöntem ne yapmaktır? Boyamaktır. Diğer bir yöntem ise ne demek? Galvanizleme. Galvanizleme demek arkadaşlar, e, paslanması istenilmeyen yüzeyin arkadaşlar etrafını ne yapıyoruz? Çinko ile kaplıyoruz. Mesela demir. Demirin yüzeyini çinko ile kaplamak demek, çinko demirden daha aktif olduğu için demire gelmeden o korozyon etkisi bunu engellemiş oluyor. Neden engellemiş oluyor? Çünkü çinko oksijenle daha aktif olduğu için önce tepkimeye oksijenle o girecek. Bu durumda demirin yüzeyi korozyon olmaktan, yani aşınmaktan korunmuş oluyor. Bir diğeri ise katodik korunma diye. Katodik korunmada ise korozyon için alınan diğer bir yöntemdir. Bu yöntemde de korozyondan korunacak metalin yüzeyini kendisinden daha aktif bir metal blok bağlanıyor. Bu bloklara da kurban elektrot diyoruz. Ve kurban elektrotlar arkadaşlar anot olan elektrotlardır. Anot neydi? Aktif olandı. Şimdi ben şöyle bir tane çivi şekli çizmeye çalıştım tabii kendi çapımda. Şimdi şöyle bir çivimizi asit çözeltisine daldırırsak hiçbir şey yapmadan, hiçbir önlem almadan ne yapacaktı bu asit çözeltisi? Bu çiviyi ne yapacaktır arkadaşlar? Aşındıracaktır. Ama asit çözeltisine daldırmadan önce o yüzeyi ben çinko metaliyle ne yapmış oldum?
Kaplamış oldum. Çinko metali kim olmuş oluyor arkadaşlar? Kurban elektrot. Şimdi çinko anot özelliği taşıdığı için aktif olacağından dolayı öncelikle tepkimeyi kim verecek? Çinko. Yani burada asit önce çinko ile tepkime verecektir. E bu durumda içerideki çiviyi ne yapmış oluyorum arkadaşlar? Korozyondan korumuş oluyorum.